Önü açın siz, önü, önde araba kalmasın.
Motosikletli teröristler ekip otosunu taradı, iki polis şehit düştü, Adana şehitlerine ağladı. Kalleş saldırı akşam saat yirmi sıralarında Merkez Seyhan ilçesi Akkapı mahallesinde meydana geldi. Dağlıoğlu polis merkezinde görevli ekipler hastanedeki işlerini bitirdikten sonra dönüşe geçti. Tam hastane kapısından çıktıkları sırada yanlarına yaklaşan motosiklet üzerindeki kasklı ve maskeli iki terörist silahlı saldırı düzenledi. Teröristler uzun namlulu silahlarla polislerin içinde olduğu ekip otosunu taradı. Teröristler saldırıdan sonra hızla bölgeden uzaklaştı. Ekip otosundaki iki polis ağır yaralandı. İlk müdahale saldırının gerçekleştiği özel hastanenin acil servisinde yapıldı. Ancak polislerden komiser yardımcısı Süleyman Çakır şehit oldu. Çukurova Üniversitesi Balcalı Hastanesi'ne sevk edilen Bircan İlhanlı da yapılan tüm müdahaleye rağmen kurtarılamadı. Şehit sayısı ikiye çıktı. Polislerin trafik kazasının raporunu almak için hastaneye gittikleri öğrenildi. Saldırı sırasında aracı kullanan ve yara almadan kurtulan İsa Doğan, arkadaşlarını kanlar içinde görünce şoka girdi. Telsizden yardım istedikten sonra hastaneye götürüldü. Saldırı polisi alarma geçirdi. Çok sayıda ekip bölgeye sevk edildi. Polisler çelik yeleklerini giydi. Olay yeri güvenlik çemberine alındıktan sonra incelemeler başladı. Saldırının delilleri tek tek toplandı. Onlarca boş kovan bulundu. Emniyetin bahçesine çekilen ekip otosuna tam yirmi beş kurşun girişi tespit edildi. Güvenlik ve mobese kameralarındaki görüntüler toplandı. Kent genelinde sabah saatlerine kadar operasyon yapıldı. Saldırıyla bağlantılı olduğu tahmin edilen on iki kişi gözaltına alınırken çok sayıda pompalı olarak adlandırılan otomatik av tüfeği ele geçirildi. Operasyonlarda gözaltına alınanlar sorgulanmak üzere Emniyet Müdürlüğü'nün T E M şubesine götürülürken teröristlerce olayda kullanılan Kalaşnikov marka otomatik silah bulunamadı. Saldırıya uğrayan polislerin şehadet haberi baba ocaklarına ateş düşürdü. Polis memurlarından Süleyman Çakır'ın Ceyhan ilçesi Cumhuriyet Mahallesi'nde yaşayan anne ve babası kahreden haberi hastanede öğrendi. Anne ve baba gözyaşlarına boğuldu. otuz dokuz yaşındaki şehit polis Süleyman Çakır ailenin tek oğluydu. Evli ve biri kız, iki çocuk babasıydı. Şehit düşen polis memurlarından kırk sekiz yaşındaki Bircan İlhanlı'nın şehadet haberi de Kozan ilçesindeki baba ocağına geç saatlerde ulaştı. Haberi duyunca fenalaşan anne hastaneye kaldırıldı. Bir oğlunun Bursa'da astsubay, şehit olan oğlununsa altı yıldır Adana'da polis olduğunu ifade eden yetmiş beş yaşındaki acılı baba İzzet İlhanlı öfkeliydi.
Siz bir şey sormayın, kusura bakmayın.
Kimseye verecek mesajı olmadığını söyledi ve gözyaşlarını tutamadı.
Allah rahmet eylesin. Bu Türkiye böyle. Verecek bir mesajım benim hiçbir şey yok. Versem de vereceğim. Versek ne olacak bu hükümete?
Dinleyen yok, soran yok, senin halini bilen yok. Vatan sağ olsun demekle de iş bitmiyor. Vatan gene sağ olsun, bizim vatanımız. Ama elimizde olmayan bir şey. Böyle vatan kurtulmaz yani. Ne desem yalan. Çocuğum gitmiş, Allah rahmet eylesin.
Şehit polisler için Adana Valiliği bahçesinde tören düzenlendi. Tören öncesinde Şehit Çakır'ın eşi Nazlı Sultan Çakır tören alanına gelerek "Eşim ağlama derdi, ben ağlamayacağım, onları sevindirmeyeceğim" dedi. Şehit Çakır'ın annesi Meryem'le Şehit İlhanlı'nın annesi Arzu gözyaşlarına boğuldu.
Her türlü zorluğa göğüs geren.
Adana Valisi Mustafa Büyük'ün konuşması bittikten sonra yerine giderken bir şehit yakını tepki gösterdi.
قتلوا في سبيل الله أمواتا.
Şehitler için toplu olarak dua edildi. Bu sırada şehit babaları yine yan yana durup dua etti. Çakır'ın annesi ve diğer yakınları da tabuta sarıldı. Şehit İlhanlı'nın kızı Arzu, oğlu Veysel ve eşi Türkan Çakır da tabutun arkasından ağlayarak gitti. Eşinin tabutuna son kez sarılıp okşayan Nazlı Çakır, "Aşkım güle güle git" dedi ve tabutun ardından el salladı. Şehit polis Süleyman Çakır, Ceyhan Asri Mezarlığı'nda toprağa verilirken şehidin eşi görevli polislere sarılarak "O da sizin gibi her gün giyinirdi, işe giderdi" diye ağladı.
O da senin gibi gömleğini her gün ütülerdi. Her gün bu gömlekten ütülerdi.
Şehit Süleyman Çakır'ın teyzesi Özgül Ateş de öfkeliydi. "Barış diyordunuz, hani barış?" diye sordu.
Barış diyordunuz, hani barış? Hani barış bizimkinlere oluyor, size bir şey olmuyor. Beni de yargılarsınız yarın. Yarın beni de yargılarsınız. Canımızı yaktınız, canımız yansın. Bunun hesabı sorulsun. Yarın beni de yargılarsınız, doğruyu konuşuyor diye.